Evet arkadaşlar, haftanın ikinci bacak programı bitmek üzere. Son bir calf'ımız kaldı. Sonra bir 10-15 dakika bir kardiyo yapacağım, bisiklet. Ondan sonra biraz dinlenip bir 3-4 harekette pazo yapacağım bugün. Güzel gitti antrenman. Burada biraz yukarıda kaldı kamera, bilmiyorum görebiliyorsunuz. Evet, görünüyor biraz bacaklar. Epey bir kütle aldık. Geçen sene bu şortlar kırmızısı da var bende. Biliyorsunuz Karpaz'da resimlerim vardı. Yani epey bir boldu bu kısımlar. Şu an tamamen bacağı fit olmaya başladı. Hatta biraz irileştirirsek artık bu şortları da değiştirmek zorunda kalacağız. Bu yani 3 size atladık şortta. Her şey iyi gidiyor gibi. Üst bölge, karnı göstereyim size. Geçen göstermemiştim. İyi toparlamaya başladık. Yani şu kısmı götürmeye çalışacağız. Biraz da burayı daha parçalı hale getirirsek. Yani ben çok parça parça zaten sevmiyorum. Biliyorsunuz kütleyi her zaman seviyorum. Güzel. Bu yazı söz verdiğim gibi kendi kendime challenge yapıyorum biliyorsunuz. Her yaz böyle birazcık daha iyi olacağım diye. Bu sene epey bir sıkıntı yaşadık bu Covid'den dolayı. Yapardık yapamazdık ama dedim ki yani bu sözü kendi kendine verdin, kendi kendine bir challenge başlattın. En kötü ihtimalle geçen seneden daha iyi olmam lazım dedim. Çok güzel gidiyor. Tahtaya vurayım antrenmanlar. Yaklaşık 1,5 ay böyle bir düzene soktum. Sonra tam açılma arifesinde sistemi tekrardan kurmak için bir hafta bir dinlenme verdim. Biraz yağlanmıştık o süreçte büyüme <laughs> devresinde. Şimdi biraz toparladık arkadaşlar. Şimdi çok böyle kaybetmeden kastan ne kadar burayı biraz toparlama evresine getirirsek, üstlerde altlarda şekillenirse eminim geçen seneden çok daha güzel bir hal alacağım. Hani olmaz yapamazsın süre az diyorlardı. Bir şeyi istersen yaparsın. Birazcık daha fazla efor sarf edersin. Yeri geliyor uykudan feragat ediyoruz. Yeri geliyor beslenmemizden feragat ediyoruz. Ama antrenmanımızı eksiksiz, fazlasıyla yapmaya özen gösteriyoruz ki yani zaten bazı eksikler var. En azından antrenmanla onu kapatmaya çalışalım gibisinden. İmkansız diye bir şey yok. İşte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu yaz hep beraber bu şey hani fotoğraflarda oynuyorsun falan filan. Bu da doğal videodaki halim arkadaşlar. Şu pozu vereceğiz bu yaz inşallah şeyde Karpaz'da. Allah kısmet ederse. Geçen seneyle yeniden tekrardan şey yapacağım. Before, after, after and after falan filan. Zaten bir üç tane koyduyduk. Bu sene dördüncüsü olacak. Allah kısmet ederse, Allah uzun ömür verir bize inşallah. Görürüz o günleri de. Yapacağız. Takipte kalın. Bu yaz çok değişik resimler çıkacak piyasaya yani. Yani belki de diyebilirim size yani bunca zamandır beni takip eden arkadaşlar en iyi performansımı görecek herhalde. Çünkü böyle acayip aşırı motive oldum. Hani belki yeni salonda da artık sonlardayız. Onun da motivasyonu var. Bazı iyi şeyler oluyor, bazı kötü şeyler oluyor ama bir şekilde bir motive ettim kendimi. Bakalım bu motivasyonun sonucunu yaz hep beraber göreceğiz.